Hanımlar, yepyeni bir üçlü takım modeliyle sizlerleyiz. Ürünümüz keten aerobin kumaştan üretilmiştir. İçlik boyumuz 90 santim, kap boyumuz 120 santim, pantolon boyumuz 100 santim, bel lastiklidir. Ürünümüzün kol ağızlarında beyaz detaylarımız mevcuttur. Birbirinden güzel renkleri, büyük beden seçenekleriyle birlikte satıştadır. Sipariş ve bilgi için bizlere WhatsApp veya DM üzerinden ulaşabilirsiniz.
Give it to me like.
I love you.